Bu ara herkesin aklını kurcalayan zatürre aşıları. Salgın döneminde aşıların ve aşılanmanın önemi oldukça arttı. Bu yadsınamaz bir gerçek. Kışa yaklaşmamızla birlikte gündeme gelen zatürre aşıları ile ilgili size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle zatürre mikrobu bir bakteridir. Birden fazla tabii ki mikroorganizma zatürreye yol açabilir ama bizim aşısını yaptığımız pneumokok isminde bir bakteri. Pneumokok bakterisi vücutta zatürre yapmaktan başka bir sürü enfeksiyona sebep olabiliyor. Kulak enfeksiyonu, sinüzit, boğaz enfeksiyonu şeklinde, en tehlikelisi de kana karışması halinde bir yaygın enfeksiyona sebep olabiliyor. Bu nedenle de ülkemizde 2008 yılından beri rutin aşı takviminde pneumokok aşıları yapılıyor. Fakat aynı ailenin birden farklı fertlerine hitap etmek anlamında kullandığımız suş kelimesi, yani aynı aşı ama her suşa etkin değil. Dolayısıyla 2008 yılında yapılan aşılarla ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. 2011 yılına kadar geçen dönemde yapılan aşılar 7 valanlıydı. Yani 7 suşa sadece etkiliydi. Ama 2011'den sonra 13 valanlı, 13 suşa birden etkili olan pneumokok aşısı aile sağlığı merkezlerinde çocuklarımıza düzenli olarak yapılmakta. Bu nedenle evladı 2011 yılından sonra doğmuş kişilerin bu aşı için endişe duymalarına gerek yok. Eğer aşı takvimini takip ettilerse zaten yapılmış demektir. Bir de 23 valanlı aşı diye ayrı bir aşı var. Fakat bu aşı yapısı dolayısıyla 2 yaş altında bağışıklık bırakmadığı için 2 yaş altında uygulanmayan bir aşıdır. Bunu daha büyük yaşlardaki insanlara ve risk grubundaki insanlara uyguluyoruz. Risk grubunu öncelikle ayrıca sizin için tanımlamak istiyorum. Risk grubu 65 yaş üstü herhangi bir hastalığınız olmasa dahi risk grubunun başındasınız. Sigara içiyor olmanız, alkolizminizin olması, kronik karaciğer hastalığınızın, kronik böbrek rahatsızlığınızın, hipertansiyonunuzun, kalp damar rahatsızlığının bulunması risk grubuna sokar sizi. Obez olmanız risk grubuna sokar. Dalağınızın bir sebepten alınmış olması ya da dalağınızın fonksiyon kaybıyla giden bir rahatsızlığınızın olması sizi risk grubuna sokar. Koklear implant dediğimiz duyma kusuruyla giden rahatsızlıklarda kulak burun boğaz uzmanlarının yerleştirdiği implantları kullananlar yine risk grubuna girer.
Ve bağışıklık yetmezliği olanlar risk grubundadır. Bu bağışıklık yetmezliği mevcut hastalığınızdan kaynaklı da olabilir. Otoimmün romatizmal hastalıklar gibi ya da hastalığınızın tedavisinde kullanılan ilaçlar nedeniyle yaşadığınız bağışıklık yetmezliği olabilir. Kanser hastalarının kemoterapi görmesi gibi, organ nakli hastalarının organ reddinin engellenmesi için verilen ilaçlar gibi. Şimdi çocuklar açısından bakarsak 2008 yılından sonra doğmuş çocuklar eğer risk grubunda değilse onların ekstradan bir zatürre aşısı uygulamasına gerek bulunmuyor. Ama risk grubundaysa 2 yaş üstünde bir doz 23 valanlı aşı yapılmasını öneriyoruz. Risk grubundaysa 5 yılda bir de bu aşının tekrarlanması gerekiyor. Daha önce hiç zatürre aşısı olmayan 65 yaş üstündeki kişilerin ise önce 13 valanlı zatürre aşısını yapmaları, bundan bir yıl sonra da 23 valanlı aşıyı uygulatmaları önerilmektedir. Risk grubunda olan ama 65 yaşından küçük olan kişiler için daha önce hiç 13 valanlı zatürre aşısı bulunmayanların önce 13 valanlı zatürre aşısını yapmaları, bundan en erken 8 hafta sonra da 23 valanlı zatürre aşılarını uygulatmaları önerilmektedir. Bu arada unutulmaması gereken şudur. Coronavirüs salgınında zatürre aşılarının koronavirüsten korumak anlamında bir etkinliği bulunmamaktadır. Ancak hastanelerimizin kapasitesini haddinden fazla koronavirüslü hastalar meşgul ettiği şu dönemde, özellikle kışa girilen günlerde pnömokok bakterilerinin sebep olduğu rahatsızlıklar nedeniyle hastaneye başvurmamak gerektiği için aşıların tamamlanması diğer hastalıklara, en azından silahımızın olduğu diğer hastalıklara karşı savunmamızın tamamlanması için önemlidir. Herkese öneririm.